Köpeksiz köy olmaz. Tedbirli davran. Sen sen ol, değneksiz dolaşma oğlum. Koyun postlu kurt ile sarılı çevren. Kuzu dahi olsa dalaşma oğlum. Kılıfı hazırlar minare çalan, bekçiyi kandırır bostanı yolan. Bin kere evladır, çalıyı dolan. Hırlıya, hırsıza bulaşma oğlum. Söylediğin sözün yoksa yararı, dönüp söyleyene olur zararı. Aklı selim düşün, tuttur kararı. Arif ol, haddin bil, aşma oğlum. Baba nasihatı dinlemek gerek. Alıp hikmetini anlamak gerek. Her işi bir yerde sonlamak gerek. Sabrın hududuna ulaşma oğlum. Muhatabın yazı yaban olsa da, padişah olsa da, çoban olsa da, soran mülki gibi baban olsa da, sakın ha, sakın ha sırrını bölüşme oğlum. Eyvallah.